Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere harika bir kürden bahsedeceğim. Eğer ki midenizde şişkinlik, gaz, hazımsızlık var ise, bağırsaklarınız tembel ise, çalışmıyorsa, kabızlık problemi çekiyorsanız lütfen bu videomu dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum sonuna kadar. Şimdi bu gördüğünüz böyle tabağımın içerisine koyduğum bir tatlı kaşığı kadar baharat. Nedir bu? Bu kimyon sevgili arkadaşlarım. Kimyon biliyorsunuz mide gazı, şişkinlik, bağırsak gazı, hazımsızlık bu gibi durumlarda çok etkili oluyor. Dediğim gibi bağırsak tembelliğiniz var ise, yani kabızlık probleminiz var ise bunu yoğurt ile beraber karıştırdığımızda bağırsaktaki, çok affedersiniz, dışkıyı yumuşatıyor sevgili arkadaşlar. Böylelikle kabızlığı önlüyor. Yani kabızlığın önüne geçiyor. Bağırsakları temizliyor. Şimdi bu hazırladığımız yoğurdumuzun içerisine bir tatlı kaşığı kadar şöyle dökelim. Ne de olsa bunu bir tatlı kaşığı olarak koymuştum. Evet, bunu yoğurtla karıştıralım sevgili arkadaşlar. Günde 2 kez, sabah aç, akşam aç karnına. Yani sabah kahvaltısından önce ve akşam yemeğinden sonra. Evet, bakın sonra, yemekten sonra, akşam yemeğinden sonra böyle 3-4 yemek kaşığı yoğurdun içerisine bir tatlı kaşığı kadar kimyonu ekliyorsunuz. Sadece bu. Yapmanız gereken bu sevgili arkadaşlar. Gerçekten şişkinlik, hazımsızlık, gaz ortadan kalkıyor. Bağırsakları yumuşatıyor, kabızlığı önlüyor. Denemenizde fayda var. Tavsiye ediyorum. Kendim de kullanıyorum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Hadi bakalım bugünden başlayalım.